Bu videomuzda Wi-Fi 5 internet kategorisinde 750 megabit'e değin mesh destekli bir Wi-Fi menzil genişleticisi olan TP-Link RE215'i inceliyorum. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, birbirinden çeşitli menzil genişleticilere sahip TP-Link'in daha önce Wi-Fi 6 destekli yeni modellerinden RE505X modelini incelemişim hatırlarsanız. Sahip olduğu özellikler her ne kadar fazla olsa da bunu nispeten fiyat etiketine de yansıtan o modele farklı bir alternatif olabilecek RE215 modeli ise bu incelememizde konuğumuz oluyor. İkili arasındaki en temel fark RE505X'in Wi-Fi 6 desteğine sahip olması, RE215'te ise Wi-Fi 5'in yer alması olurken RE215 modelinin öne çıktığı nokta ise fiyat etiketinde gizli. Şu an 284 TL gibi bir fiyatla bulunabilen TP-Link RE215 böylece Wi-Fi 5 standardını benimseyen iyi bir menzil genişletici arayanlar için avantaj sunuyor. Wi-Fi 5 statüsünde çift band desteği gösterebiliyor. Bu cihaz 2.4 GHz frekans bandında 300 megabit, 5 GHz bandında ise 433 megabit'e kadar teorik hız sağlayabiliyor ve böylece totalde 750 megabitlik menzil genişleticiler arasında yerini alıyor. Kolay kurulum ve stabil performans göstermesiyle beğenimizi kazanan RE215 One Mesh desteğine de sahip durumda. Bu özellik hatırlarsanız bir önceki daha önce incelediğim RE505X modelinde de yer alıyor demiştim. TP-Link One Mesh desteği gösteren ürünlerini genişletmeyi böylece sürdürüyor diyebiliriz. Elbette bu cihazda da One Mesh desteği özelliği var ve bu özelliği kullanabilmek için bağlayacağınız cihazda da One Mesh özelliğinin bulunması gerekli. Yani router modemde de bu desteğin olması lazım ki konuşabilsinler. Ancak bunu sağlarsanız böylece modemin yanındaymış gibi bir performans elde etmeniz mümkün ki bu da bağlantı kalitesi ve stabilitesi açısından büyük önem arz ediyor. Ben RE215'i kullandığım süre içinde bu haliyle deneyimleme şansı buldum ve modem ile arka oda arasında uzunca bir koridor olmasına karşın evde iyi bir performans elde etmeye başlandı. Bu arada cihazın üzerinde bir Ethernet portunun bulunması da büyük avantaj getiriyor. Böylece bu cihazı taktığınız odada kablolu internet bağlamayı istediğiniz bir PC olur, bir televizyon olur, bu gibi ürünler varsa bunları da direkt olarak bu Ethernet bağlantısı yoluyla bağlayabiliyorsunuz. Ancak bu Ethernet portunun gigabit destekli olmadığını söyleyeyim. Son olarak cihazın kurulumunu da yine TP-Link'in Android ve iOS platformunda bulunabilen Tether uygulaması aracılığı yapabildiğinizi de belirteyim ve eşleştirme gerçekten çok kolay. VPS, cihazın üzerindeki VPS tuşuna basıyorsunuz. Yine modem üzerindeki VPS tuşuna basıyorsunuz. Daha sonra da yine uygulama üzerinden bütün özellikleri, bütün yapabileceğiniz bütün ayarları birkaç adımda halledebiliyorsunuz.
Evet, sonuç olarak TP-Link RE215 kurulumu ve kullanımıyla Wi-Fi 5 kategorisinde iyi bir menzil genişletici arayanların beklentisini karşılayabilecek bir ürün oluyor. Eğer sahip olduğunuz modem One Mesh özelliğine sahipse bu cihazdan daha yüksek oranda performans elde edebileceksiniz. Fiyatı ise başta da söylediğim gibi 284 TL civarında şu sıralar seyrediyor diyebilirim. Bu anlamda avantaj yarattı da açık. Diyelim ve artık burada incelememizi noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.